Sende bir hal var. Başımızda bir felaketin dolaştığını hissediyorum. Bülent Bey boşuna gelmemiştir.
Senden bir şey saklamam. Bugünlerde dikkatli olmak zorundayız. Çocuklara iyi bak. Yalnız sokağa çıkarma, telefona cevap verme, yabancıya kapıyı açma.
Bütün bunlara sebep ne?
Eski bir hesap.
Gel bakayım.
Bugün bir gariplik var dükkanda. Sami Bey de kaç gündür ortalarda yok.
Mirza Bey geliyor bu gece, büyük patron.
Büyük patron mu? Patron Sami değil mi?
Mirza sürgündeyken bütün işi Sami yürüttü. Sami olmazsa Mirza, Mirza olmazsa Sami olmaz.
Hoş geldin abi.
Geçmiş olsun abi.
Öpeyim abi.
Öpeyim abi.
Geçmiş olsun Mirza.
Eyvallah.
Görüşmeyeli uzun yıllar oldu.
Evet, sayenizde. Daha doğrusu Komiser Kadir Bey'in sayesinde ömrümüz hapishaneler ve sürgünlerde geçti.
Biz kanun adamıyız. Suçluyu yakalamak görevimizdir.
Sağlık olsun. Kadir Bey nasıldır? İyidir inşallah.
Bugüne kadar iyiydi.
Bundan sonra da iyi olur inşallah.
3 yıl oluyor. Sen akıllı adamsındır Mirza. Eski defterleri karıştırıp başını derde sokmazsın herhalde.
Kadir Bey'i kastediyorsanız biz eskileri unutalı yıllar oldu.
Geçmiş olsun Mirza Bey.
Teşekkür ederim. Müsaade edersiniz herhalde.
Estağfurullah.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler.
Ah, iyi geceler anneciğim.
İyi geceler Yonca.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler.
Bana masal okuyacak mısın Yonca abla? Miskin Ayşe bahçede bir taşın üstünde oturmuş, üzgün üzgün önüne bakıyordu. O sırada mini mini bir fare deliğinden çıkıp Miskin Ayşe'nin karşısına oturdu ve kollarını göğsünde kavuşturarak sordu. Miskin Ayşe, neden böyle üzgünsün? Miskin Ayşe ah dedi, annemle babamdan azar işittim.
Karısı ve kız kardeşiyle şimdi Levent'te oturuyor. Bir de kızı var 3-4 yaşlarında. Mutlu bir hayat yaşıyor.
Yaşasın bakalım, bundan sonra da yaşasın. Kadir'in mutlu günleri artık bitmiştir. Acıların en büyüğünü, en olmazını çekecek.
Bu geceden başlayalım. Senin gelişin şerefine evinin önünde 3-5 el silah attıralım, uykusu kaçsın.
Bütün hayatını zehir edeceğim, uyku bile uyutmayacağım.